Geldik on beşinci sayfamıza, Oyun Durdu adlı parçamız. Burada beş tane soru var arkadaşlar. Aşağıdaki soruları dinleme metni vardı. O dinleme metnine hareketle sözlü olarak cevaplayınız diyor. beş tane soru. Sude ne tür bir oyun oynamaktadır? Tabii ki bilgisayar oyunu oynuyor. Oyunun oynadığı sırada nasıl bir sorunla karşılaşıyoruz? Çözmek için ne yapmıştır diyor. İkinci soru. üç. Oyuna dönebilmesi için Sude'ye postayla gönderilen görev nedir? dört. Ahtapot adıyla Sude'ye mektup gönderen kim olabilir? Neden? beş. Sevda Hanım göndereni belli olmayan görevleri kızının yerine getirmesini onaylıyor. Böyle bir davranışı olumsuz etkileri neler olabilir diyor. Bu beş soruyu şu şekilde ekrana getireyim. Cevaplayınız arkadaşlar. beş sorunun cevabı bu şekilde. Birini lacivert, birini siyah yaptım ki ayırt edebilirsiniz. Ondan sonra aşağıda beşinci etkinlikte tabloyu dinlediğiniz metinle hareketle doldurunuz. Kişiler kimler? Sude, Sude'nin annesi, Sude'nin babası ve postacı. Zaman bir pazar günü, yer Sude'lerin evi ve sahildi değil mi arkadaşlar? Şu beş soruyu cevaplayın, ondan sonra beşinci etkinliğe gelin. Mesela Ahtapot adıyla Sude'ye mektup gönderen Sude'nin annesiyle babası olabilir. Neden olabilir? Evet, kızlarını denemek istiyor olabilirler değil mi? Peki böyle bir davranış aslında normal değildir. Sude'nin annesi onaylıyor ya görevi tamamlamasını. Tehlikeli olabilir ama mektubu gönderen büyük ihtimalle kendileri olduğu için onaylamıştır. Çünkü kendileri göndermiştir ve içinde tehlikeli bir şey olmadığını bildiği için onaylıyor bence. Ben böyle tahmin ediyorum. Evet, beşinci etkinlikte şu şekilde. Aşağıda metinle hareketle doldurunuz. Kişileri sormuş, zamanı, yeri sormuş arkadaşlar. Sude'nin annesi babası, zaman, pazar günü, yer. Zaten Sude'lerin evi ve daha sonra sahile gidiyorlar. Olay nedir peki? Bilgisayarın başında hiç kalkmıyor Sude değil mi? Bilgisayarla sürekli oyun geçiren Sude, anne ve babasının bir plan yapıp Sude'nin ailesi zaman geçirmesini eğlenceli olduğunu farkına varması. Evet, olay budur. Anne baba diyor ki kızlarım, kızımızı nasıl bilgisayarın başında kaldı, bir plan yapıyorlar ve sonunda başarıyorlar. Peki sahil metnin gelişiminde nasıl bir rol oynamıştır? Söyleyiniz. Evet, sahilin çok önemli bir rolü var. Sahil, Sude'nin bir değişim yaşadığı, ailesiyle güzel zaman geçirdiğinin farkına vardığı yerdir. Evet, böyle bir rolü vardır sahilin. C. Metindeki yerin değişimi olayların akışını nasıl etkiliyor? Evet, metinde yer değişiyor. Bu olayların akışını nasıl etkiliyor? Söyleyiniz diyor.
Yer değişimi olayların akışını olumlu yönden etkiliyor. Evet, bu önemli, olumlu yönde etkiliyor. Evden çıkıp dışarıda ailesiyle zaman geçirmesi Sude üzerinde güzel değişikliklerin yaşanmasını sağlıyor. Evet, bu da böyle. Gelelim A seçeneğine, ne diyor? Görsellerden metnin içeriğiyle uyumlu olan hangileridir? Tabii ki oyun oynadığı için cep telefonu uyumludur arkadaşlar. Bir de daha sonra sahile gidip ailesiyle vakit geçirmesi. Şu ortadakinin bir alakası yok çünkü burada kitap okuyor. Kitap okumayla ilgili bir şey yok değil mi metinde? Son sanırım. Evet, son. Bu da. İşaretlediğiniz görsellerin dinlediğiniz metinle neden uyumlu olduğunu söyleyiniz. E, dinlediğin metin görsellerle uyumludur. Çünkü metinde ailesiyle zaman geçirmenin önemini kavrayan bir çocuktan bahsedildiği için üçüncü görselle metin uyumludur. Şu arkadaşlar, üçüncü görsel. Şu üçüncü görselle metin uyumludur. Sahile gidiyorlar. Sahilde ailecek zaman geçiriyorlar çünkü, değil mi? Onun için uyumludur. Evet, bu sayfamız da bu şekilde bitti. Siz durdurun, şöyle yazın arkadaşlar. Biraz uzunca çünkü çok fazla etkinlik var burada. Bitirin, bir sonraki sayfada buluşalım.